Arkadaşlar merhaba, yeni bir günden hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, John Deere ile kazıya çekeceğim. İnşallah bakalım. Şu an garajımızdayız. İlk marş yapalım sizinle birlikte. Şimdi hava filtresini temizleyeceğiz. Ondan sonra yavaştan bir tarla doğru koyulacağız. Sizinle birlikte bir kazıya çekimi yapalım. Dün e, komple çektiğim için bayağı tozlanmış. O yüzden tozlanmış diyorum, bayağı tozlandı. O yüzden e, temizleyelim dedik hava filtresini. Şurada da bizim kompresörümüz var. Kırmızı klima açık kalmış. Şöyle aşağı ineyim. Babam içeride makinenin bıçağını biliyor. E, işi bitince bir temizleyeceğiz. Göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, temizledim bunu. Hava filtresini. Şuraya da yeri var. Kapağını açtım. Şuralar falan bayağı tozmuştu. Şu an ağırlığın üstüne dikildim. Burada kompresörümüz var. Hortumla birlikte. Şöyle ara ara alıyorum arkadaşlar. Tozları görebiliyorsunuz. Acayip derece tozlanmış, birikmiş oralara.
Delikler var. Hava da bitmiş kompresörde biraz. Şimdi az kaldı. John Deere'nin motoru bu işte. Arkadaşlar. Her tarafta John Deere yazısını görebilirsiniz. Cıvatasına da kendi yapımı olduğu için. Fazla uzatmadan istiyorsanız ben biraz daha hava tutayım. Fazla da uzatmayalım burayı. Evet, bu amla birlikte takmaya çalışıyoruz. Yeni kazıyamızı.
Almadı Oğuzhan, indir bakayım, indir. İndir.
İndirdim son baba.
Bir orta kolu uzat bakayım bir. Uzat. İnmiyor mu daha Oğuzhan?
Son baba. İleri doğru gideyim mi az?
Git bakayım bir daha. Ha, kaldır şimdi, kaldır. Kaldır. Tamam.
Evet, tarlada görüşmek üzere arkadaşlar. Kazıyamızı taktık. Geçen elli dönüme de yer çektim. Kapıdan sığmadığı için mecbur <laughs> dışarıya bırakıyoruz. Tarlada görüşelim o zaman ya. Şimdi biz yola koyulacağız. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Ee, bir iki kere dolandım. Bir derinlik ayarına baktım. Ee, bir rampaya çıktım geldim şöyle bir. Hemen dedim videoyu başlayalım yavaştan. Şöyle görmüş olduğunuz üzere yeni kazıyamız. Geçen bir ben elli dönüm çektim. Akşamdı, saat dokuz on civarı. O yüzden videosunu çekemediydim. Evet, biraz motorumuz bayılıyor. Kazıyamız on beşli matris Titan modeli üç sıralı. Bayağı memnunuz biz. İşte geçen dediğim gibi elli dönüm yer çektim, geldim. Şimdi buraya çekiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere zaten videodan da belli oluyor. Bayağı toprağı düzleştiriyor, akıyor. Ekim öncesi artık bu son. Arkadaşlar kazıyamızı çekeceğiz. Ondan sonra mübzeri takıp ekeceğiz. Şöyle çıkışımıza dikkat edelim. Çıkışı uçurursak patron da bizi uçurabilir.
Uçmak istemeyiz. Evet. Şöyle dönelim. Bir yandan da kolu itekliyorum. Dün buranın ikinci komplesinin çekimini yapmıştım. Ee, bayağı da buradan toz kalktı. Onda da yine sert gidiyorduk. Bayağı hava filtresinden dolmuş. Bu bizim klimanın filtresi de dolmuş. Onları bir temizleyelim dedik. Vallahi John amca anlamıyor ya. John amca sal beni gideyim diyor. Şu an evet zirveden güneşin doğduğu yerdeyiz. <laughs> Buralar hamur gibi etti ya koplimiz. Şu babam ileride de pancar söküyor. Buradan gözükmüyor. Şu ileri direk var ya arkadaşlar, görüyorsanız. Şurada. Orada babam pancar söküyor ne Holland'la. E, bıçak körelmiş, pancarın kestiği bıçak. Onu evde biledik. O ara videodan ses ondan geliyordu. O da körelince şey yapmıyor. Adını siz söyleyin. E, kesmiyor pancarı doğru dürüst. Kesmediği için ondan sonra yere. Şöyle. Ee, bir elinde telefon olunca, bir elinde kol olunca zor oluyor mecbur. Hatta gazıyı göstereyim, ileri gösterip duruyorum. John amca anlamıyor. on üç. on beş. Var mı arttıran? on altı. Tabi biraz yuka çekiyoruz da. O yüzden gidiyor. Çünkü e, bayağı koplimiz kabarttı. Pamuk gibi etti toprağı. O yüzden artık buranın şey olması lazım. Biraz sertleşmesi lazım toprağının.
Ama badanajlama yok ya. Yani motor şey yapmıyor. Gidiyor. Ben hiç ayarla oynamıyorum. Ayarladım ayarla. Tepeye de o ayarla çıkıyor. Düzde de o ayarla çekiyoruz. Biraz yavaşlayalım. Burada biraz taş var. Sistemsizce zıplıyoruz. İstiyorsanız şu logarın ben yanına halledeyim. Videomuza öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, iç kameramıza geçtik. Bir de buradan şöyle arka gözüküyordur umarım. Bir de böyle çekeyim dedim.
Şarkıyı
Babamın yanına gittim geldim. E, hat borusu gelmiş pancarın içinde. Onu beraber çıkarttık. E, biraz pancar otlu bizim. O yüzden çıkmıyor ha deyince bir yarım saat falan oraya gittim geldim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Bütün şarkılar abinin gelsin, yolluyorum.
Rampaya sarıyoruz şimdi. Yavaş yavaş rampayı da şöyle ovallaştırdım. İniyor yavaş yavaş.
Asıl Emrah Tetikçi'ye armağan ediyorum. Nasıl bir ses bu ya?
Oo.
Hocam. Ablam senin doğum günün mü diyor. Geç kaldım bilmiyorum.
Kayma John amca, kayma.
Nice mutlu yılların olsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsın Kervan, ne demek ya?
Gazı olduğu zaman korkmuyorum ya. Gazıya da çünkü kolay kolay devrilmez.
Sever bir anda aşk edersin.
Ama diğer türlü kulluklarla biraz sıkıntı <laughs> oluyor.
Doğum günün kutlu olsun. İnşallah güzel geçer. Leyla'cığım bunu sana ve arkadaşlarına yollayalım bakalım bu şarkıyı.
Şu an çok güzel oluyor.
<laughs> Bugün doğum günü olduğu için bir aylık olmayacağım diyor. Cengiz'den Veysel armağan ettim bakalım.
Şu an on yedi on sekiz kilometre hızla gidiyorum.
Sesim geliyor. Ay bu çok güzel ya.
Hmm, anlamıyor yani, on beşli var arkada.
Güzel bugün. Yani üçü bir arada ee, aynı zamanda Nurcan Tepeli'nin doğum günü diyor.
on yedili de olsa, bana kalırsa on dokuzlu da olsa bu motor çeker.
Sevoş. Oğlum bu kadar maşallah ya, sen kaç yaşındasın da bu kadar yaşlı oldun.
Ama yeter ya on beş litre buna motora, en azından fazla yakıt yakmaz.
Oğlunun da doğum gününü kutluyorum. Buradan sevgiler, selamlar, çok öpüyorum. Bunlar için resimler gelmiş.
Size geri kornamı da göstermek istiyorum ilerleyen zamanlarda inşallah.
Eyvallah can kardeşim. Resimler de çok güzel. Teşekkür ediyorum sana da. Sesi Yusuf Eren ablacığım.
Benim şurada logar vardı, sile geçtim ya. Bir de bizim burada işe yaramayan logarlar var.
Bu sefer olsun inşallah. Bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Köyümüzün, hani biz kullanmıyoruz. Kendi şahsi dinamomuz, dinamomuz olduğu için
Kervan, sağ ol. Ya siz var ya, beni vallahi burada yani duygusal şeye bağladım.
şu an bize engel yani. Hem de acayip derece engel.
Duygusal manyaklık.
Bir kere daha şöyle gideyim, ondan sonra ara tutacağım ya.
<laughs> Nasıl bilmiyorum da.
Yeter artık. Çok dolaştık.
Malatya'dan Furkan Ahmet Fatih için
Buralar kesekli bayağı.
İsmail Elman'ı şarkı istiyorum.
Suladığımız için bir de çamurlamış. Bizim bu Höyükler bu mevkimizin adı.
Yok ya, çok hızlı yayınlamayalım.
Tarlamızdan alıyor herhalde Höyükler. Buralar çamur olmuş arkadaşlar.
Senin için
Bir de yağmurlar yağınca kurumak bilmeden deyince.
selamlar Deniz. Deniz çok teşekkür ederim resmi için de ayrıca. Bugün daha fazla özledim Ankara'yı.
O yüzden biraz kesekli yaptı.
Burada sevdiklerim var.
Onu işte kırdırmaya çalışıyorum.
Yorgunluğum var. Bir acı geldi ya.
Ama artık son ya inşallah.
Değişik oldu.
Bayağı da güzel oluyor ama ya, kırılıyor.
Ortaya gelsin şarkı.
Yani ekim yapılır, ekim olur güzel.
Gene güzel ya. Acı yorgun hissettim.
Biraz yorgun gibiyim. Yoruldum ya. Kaç günden beri bir yorgunluk var. Sabahlar erken kalkıyoruz, geliyoruz. Çok, çok kaçırdık. Tamam. Az bir yer kaçırdık da önemli değil o kadar. Buraya gelince ben bir karıştırıyorum. Önceden biraz toprak karışıyor biraz. Evet. Yeni kazıyağımız John amca ile deniyoruz. Matris marka. Bayağı tavsiye ettiler biz alacağımız zaman. Ee, biz de onların tavsiye üzerine kullanan arkadaşlarım vardı. Şu an yani şu yüz dönüm yer çektim şimdiye kadar. Şimdiki şeyimde memnunum yani, bir sıkıntısını yaşamadım. İnşallah da böyle gider yani. Matris tabii ünlünün bir markası. Şuradan kendime bir ara yapacağım artık. Çünkü diğer türlü çok uzuyor. Git gel git gel. Şu an kestirmeye çalışıyorum. Bizim ara herhalde şurada. Tarla biraz parçalı olduğu için üçe dörde bölüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapıyoruz, yaşıyoruz. Şuna şöyle bir gideceğim. John amca. Şimdi şu pis yerleri halledeyim. İçten de video çekeceğim. Şu an buranın toprağı güzel ya. Pötür pötür. Etli toprak. Şöyle bir bakayım inşallah. Doğru çıkmışızdır. Oh, tam doğru çıkmışım. Çıkış oraya geldik. Çıkışlara dikkat etmemiz lazım. Yoksa diğer türlü sıkıntı. Hassasiyetten ayarlıyorum. Bazı yerler bazı yerler sert olmuş.
İlmer Işık hoş geldin. Batuhan'a mirası gönderdik bir e, şarkı. Haritada mı diye merak edenler var. Kaçırmış olabilirsiniz. Doğum günü kutlu olsun diyenlerinizi yavrularım.
Boruların.
Çok teşekkür ederim.
Bir de şurada borular var ya bizim
Güzel çiçek için de. Temelli Eda buradan.
hat boruları vallahi silinmiştik yani.
Zorlukları güzel bir yıl diliyorum. Güzel yaşlara.
Onları çıkartamdık.
Çok teşekkürler.
Ölenimiz değmeyince ölenimiz de yere biniyor.
Emre Çapkın'a. Ahmet Çapkın bir şarkı yolluyor. Ne zor soysa bu. <laughs> Kemal Ay ve arkadaşlarına yollayalım. Efendim Sincar Birlikte Sincan Şubesi, Akşemsettin Mahallesi, Pleyna Sokak numara on yedi Taksim A Sincan'da doğal ve yöresel ürünler, un mamuller, yufkası bazlaması efendim hepsi kendi imalatı.
Sakin John amca.
Sabah sekiz akşam dokuz arası açık. Yeşilbayır Şubemiz, Yeşilbayır Mahallesi, Osman Bey Caddesi, kırk bir Taksim A Mamak'ta. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sıfır doksan seksen seksen sekiz.
İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşım Mehmet Ede'ye, gelsin, şarkılar gelsin.
Ee, uygun olduğum sürece video çekmeye çalışırım. Fırsat bulduğum sürece görüyorsunuz.
Ali Haydar Çavdar'a, Özkan Çavdar'a, Hüseyin Akgöz'e, Metin Can Kara'ya, Engin Kara'ya, Onurcan Deniz'e gelsin.
İşler yoğun. Yorgunum. Çiftçi çiftçiliği ben zaten bilen bilir bu işi.
Çiftçiden Arif Tartan, Tezcan ve Japon Murat'a, Ramo'ya, Ahmet Doğan'a yollar mısın Ediniz? Buradan Esra Abla'da tanıtmıştır. Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Geldik yine baş belası ilk yere.
Sevgili eşimin doğum günü de gelsin.
Allah görseniz arkadaşlar bu şöyle motor direksiyon çevirerek çıkıyor. İstiyorsanız sizin canınızı da fazla sıkmayayım. Bir de ilerleyen zamanlarda içte çekerim biraz da. Zakkıdı zıkkıdı zakkıdı zıkkıdı.